İran'ın nükleer silaha sahip olabileceği değerlendirmesinin çok tehlikeli olabileceği ifade ediliyor Batılı devletler tarafından ve İsrail bu gerekçeyle İran'a saldırıyor ve İsrail haklı görülüyor. Öncelikle şunu ifade edelim. Etrafındaki ülkelere saldırmakta, Gazze'de, Lübnan'da, farklı farklı yerlerde hiçbir insanı değer tanımadan, çoluk çocuk demeden katliam yap- yapmakta hiç geri durmayan, Birleşmiş Milletler kararlarını yok sayan, uluslararası hukuku yok sayan İsrail'in elinde bugün doksan yüz tane nükleer silah olduğu söyleniyor. Birleşmiş Milletler tarafından dahi bu doğrulandı. Bu tehdit olmuyor da bunu dengeleyecek bölgede başka bir ülkenin elinde nükleer silah olması neden tehdit oluyor? İsrail'den daha tehlikeli saldırganlık konusunda, insanlara zarar verme konusunda daha tehlikeli bir ülke var mı acaba bugün dünyada? Dolayısıyla onun elinde nükleer silah varsa İran'ın elinde de olmalı, Türkiye'nin elinde de olmalı. Bu şekilde ancak denge sağlanabilir. İki, ikinci husus, Büyük Orta Doğu Projesi'nin aslında tüm hızıyla bölgeye uygulandığını görüyoruz. Bugün artık Filistin diye bir devlet kalmadı. Batı Şeria, Gazze arası tamamen koparıldı. Gazze küçücük bir alana sıkıştırıldı. Oradaki insanlara ya ölün ya da burayı terk edin deniyor. Bu tercihle karşı karşıya bırakıldı. Ve bütün bunları çoluk çocuk demeden dünyanın gözleri önünde bir yıl aşkın süredir yapılan katliamlarla zorla kabul ettiriliyor. Bir taraftan bu yürürken İsrail'e dur diyebilecek bölgede güç bırakılmak istenmiyor. Önce Lübnan bambaşka bir noktaya taşındı. Hizbullah bir direnç koyuyordu. Hizbullah liderleri öldürüldü. Bir tehdit olmaktan İsrail için tehdit olmaktan çıkarıldı. Ardından Filistin'e destek veren ve İsrail'in karşısında duran Suriye devleti e, ve Suriye rejimi, Esad rejimi devrildi. on dört yıl süren uğraşlar neticesinde hem Esad rejimi devrildi, bugün artık İsrail'e karşı çıkmayan İsrail uçakları Suriye hava sahasını dilediği gibi kullanıyor. Suriye'yi kendi ülkesi gibi kullanmaya başladı. İşte bugünlerde bu hareketleri rahatlıkla yapabilmek için Suriye'de bu değişikliğin yapılmasını istiyorlardı ve amaçlarına ulaştılar. Ve aynı zamanda Kuzey Suriye'de Kuzey Irak benzeri bir Kürt yapılanması oluşturuldu. Belli ki Büyük Ortadoğu Projesi'nde devletlerin sınırları Kürt kartı üzerinden, özellikle bölgedeki güçlü devletlerin sınırları Kürt kartı üzerinden değiştirilmek isteniyor. Kuzey Irak'ta birinci ve ikinci Körfez çıkarmasıyla bir Kürt bölgesi oluşturulmuştu. Kuzey Suriye'de on dört yıllık Suriye'nin karışıklığı neticesinde bir Kürt yapılanması oluşturuldu. Şimdi görüyoruz ki P J A K üzerinden İran'da benzer şekilde bir yapılanmanın fitili ateşlenmiş oldu.
Bu arada çözüm sürecinin yeniden Türkiye'de eş zamanlı olarak başlaması da manidardır. Türkiye namlular kendisine doğrultulmadan, yarın sıra kendisine gelmeden bunu durdurmak için politikasını geliştirmeli. geliştirmeli. Suriye'de dik durabilseydi Türkiye, Kuzey Suriye'de bugün bir Kürt yapılanmasıyla karşı karşıya kalmayacaktır. Birinci ve ikinci Körfez çıkarmasında bir koyup üç alacağız demeselerdi, bunun karşısında durmuş olsalardı bugün Kuzey Irak'ta bir e, Kürt federasyonuyla karşı karşıya kalmayacaktık. Bugün İran'a benzer bir operasyon çekilirken Türkiye burada net durmazsa yarın İran'da halledildikten sonra sıranın Türkiye'ye geleceğinden hiç kuşkunuz olmasın. Bu nedenle bir an önce bugüne kadar izlenen geleneksel Türk politikasının, Türk dış politikasının izlenmesi gerektiği, özellikle bölge ile ilgili Büyük Orta Doğu Projesi'nin uygulanması ile ilgili adımlardan bir an önce geri